Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda abim var. Nasılsın abi?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben diyeyim. Hadi bakalım. Senin yüzünden ama.
Ben Dalek seçiyorum.
Ben de Amber. Hayt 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 hayt.
Savaşta. Sen sen Knockout oynayalım.
Amber böyle der ya. Hayt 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 hayt. Dakika.
Knockout.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoya katmayı unutmayın değil mi abi?
Kanalımıza da abone ol.
Başladık arkadaşlar. Abi biraz da sen konuş.
Ne?
<laughs>
Ne konuşayım?
Amber Baba Pro eldi. Baba Pro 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 Pro.
Amber Baba Pro'sa Daile'yi de Baba Pro.
Dalley öldü Baba Pro.
Vur. Canlandır. Helal. O adam alırsa mükemmel olur.
Aa, alamaz. İmkansız. İmkan yok.
Neresi imkansız? Bey kaldır.
İmkansız. Öldü öldü.
Ölmedi. Vur. Ay be. Şimdi oğlum hepinizi yedim lan.
Edgar aldı.
Erdoş yardım.
Edgar aldı beni.
Edgar.
He.
Öldüm ya. Bu adam hep en sona kaldı.
He. İşi bitti.
Öldü ya, bu el kaybettim.
<laughs> Maç bitti de oldum.
Erdoş düşük kupalı seç. Yüksek kupalı seç.
Amber on kademe. Arkadaşlar abime şaka yapıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Amber on kademe değil mi?
on kademe değil. En son baktığımda bayağı bir kademesi vardı. yirmilerde falan da.
yirmi kademe. Arkadaşlar şaka yaptık abime. Ama bu gelmiyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kısa bir süre sonra devam.
Hı hı.
Çünkü oyun dondu.
Brawl Okey oynayalım.
Tabi bravo, okey, güzel. Arkadaşlar bakın Mortis'e.
Wow. Aa, bu takım kolaya benziyor. Adam adını Pro koymuş. Bakalım o kadar da pro mu?
Aa, hiç de pro değil. Goku YouTuber gol attı. Geldim la.
Evet. Macerada.
Ben atacağım. Çin çon Ali Çin. Adam hiç de pro değil.
Zaten değil. Pas ver. Aç pas ver.
Max Pro geldi. <laughs>
Arkadaşlar bu eli sizin için kazandım.
O yirmi kademe yaptım Mortis.
Hemen şöyle tak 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 defansı.
Tak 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 destans. Oo! Şeyli.
Rosa. Rosa'yı açtım. Tek attım.
Arkadaşlar bu çok şans.
Artık Erdem senin gibi şanssız değiliz. Soygun oynayalım. Soygun. Aç. Soygunda yenilebilme ihtimalimiz
Yok. Tamam.
var. Bence var. Bence var. Ben...
Oy bize bak lan.
Meg var. Meg.
Oo.
Meg'le alabilir miyiz ki?
Alırız. Mortis Baba Pro da var. Çok güçlü.
Vallahi. Ben bile bilirim kendimin öyle. Ben şunu
Bunlar pro pro.
Başka.
En iyisi.
Nasıl kaleye vuramam?
Hadi.
Dur. Buradalar.
Gidiyoruz kalelerine arkadaşlar. Vuramadım. Kalelerine vurun. Onlar kalelerine vururlar çocuklar.
Meg özel gücüm.
Aa, bizim kalenin işi bitti.
Ben bilirim.
Ben benim kendim. Abi sen onu halledersin. Ben bizim kaleye gidiyorum.
Bizim canım kale bitti. Bitti.
doksan dört canı kalmıştı. Niye dayanamıyorsun?
Oğlum zaten kalenin canı birdi.
Hep görev tamamlanıyor. <laughs> Ben açıyorum.
Tamam bekle.
İşte Baba Pro ile
Gözünden. Ya dur dur.
açtım. Benim efsaneviye yakın. Seninki ise sen neredesin? Abim burada. on yedi. Gitmiş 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 gitmiş. Eee, aa, burada. Ben ise du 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 du.
Hazır hazır hazır. Sen Mortis'le oynama bence.
Ben Baba Pro alıyorum. Edgar.
Hayır olamaz asla.
Olur.
Ben çıkış yapacağım.
Niye?
Soygun oynuyoruz. Bana buz ışıktılı vermedi çünkü o şey gideceği için bana vermedi.
Papara papara papa see you da ben vuruyorum kalelerine.
Vur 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 vur. Ben bilirim karnımı.
Ben yetmiş sekiz yaptım ha kalelerine.
Böyle alabiliriz.
Ben yaptığımlar
Ben bilirim.
Dynamite atom bombası yolladı bizim kaleye.
Bizim kalenin canı seksen altı.
Bana benim
Erdem canım bir. Canım bir. Canım bir. Canım bir. Erdem alırsınız. Kolay.
canım öl.
seksen bir bizim canım kalesi.
Onlarınki yetmiş sekiz, yetmiş dört. Aa, oğlum bizim kalenin altmış dokuz oldu. yetmiş sekiz geliyorlar.
Erdem kaleye gitmemiz lazım.
Gidiyorum. Du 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 du. altmış beş yaptım. elli beş yeniyorlar.
Ben yaptım elli yedi. Ulan kırk üç. Bizim kaleciler nerede kırk üç?
Oğlum zehirleri şu. Korumuyorsunuz ki Allah'ım.
Korona. Korona.
Koş. Baba koş. otuz dokuz bizim kaleci.
Ben biliyorum karnım ben. Ben canım.
İzin yok. Bu kale.
Of of.
otuz üç, otuz dokuz yeniyoruz.
Ben bile biliyorum karnım benim.
Onlar yeniyor.
Aldım.
Onlar yeniyor.
Vuruyorum, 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 vuruyorum.
Oo!
İki kişi, ben iki kişi orada vuruyorum. <laughs>
<laughs> beş x.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
Sonra.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.